Yani kıymalısı da vardı, demin verdim. Bir tane haşhaşlı yoğurt. On tane simit. Emek yavru. Bir tane açma da var. Şöyle.
iki bin iki, ikinci ayın on yedisiydi. Arkadaşlarım fırın alıyor, birisi de fırın satıyordu yani. Devralmak üzereydiler. Bir buzdolabı münakaşası vardı aralarında. Annesinden yadigar oldu onu. Yani onu veremeyeceğini. Normalde karşı tarafta ceketini al çık diyor. Arkadaşımız da ee, tabii ki baktım ki aralarına girdim pazarlıklar olsun diye. Dedim bende üç tane buzdolabı var, bir tanesini vereyim. Yani pazarlığınız olsun, ticaret oluşsun. O zamana kadar arkadaşım yani sen al dedi bana. Ben de neden olmasın dedim. Ve de o tarihle itibariyle başladık. İkinci ayın on yedisi iki bin iki. Simit satarak geldim ben. Yağlı ve simit satarak geldim. Manavlıkla geldim. Seyyarlıkla geldim. Ve bugün de buralardayız. Çalışmakla, azimle, sadakatle iki bin yirmi itibariyle şirketimizi kurduk. iki bin onda arkadaşımı yanıma almıştım. Beraber ortak çalışmaya başladık. Ee, işlerimize düzen aldı. İkinci bir şubemizi Behzat Camisi'nin karşısına açtık. Ee, iki bin on itibariyle. Bugün de devam etmekte hala şubemiz. Ve de yeni şirketimizi kurduk. Burada da e, arkadaşımın kardeşleriyle beraber bir aile şirketi kurduk. Çıtır Simidi ailesi oluştu. Kendimize patron gözüyle bakmıyoruz. Biz de arkadaşlarımız gibi işçiyiz. Onlardan hiç farkımız yok. Onlarla beraber çalıştığımız zaman daha tadını alıyoruz, daha zevkli oluyor. Hayat daha tutucu oluyor. İnşallah bundan sonrası da öyle gidecek. Yanında çalışanlardan, e, eskiden ortağım olanlardan var. E, okul arkadaşlarımdan var. Yani çocukluğumuzdan, çıraklığımızdan beraber geldiğimiz arkadaşlarım var yanımda. En iyi ustalar bizdedir. E, genç, dinamik e, bir yapıya sahibiz. İnşallah bu şekilde de gideceğiz. Onları anlatmaya gerek yok. Hayatımı zaten biliyorlar. Yeni gelen arkadaşlarımıza anlatıyorlar. Onlar birbirlerine anlattıkları için bizim anlatma sürecimize gerek kalmıyor. Yaşantımız belliydi. Azdan geldik. Fakirlikten geldik. Allah'a kurban olayım. Yine gönlümüz zengin ama e, mümkün derece fakir e, şeyiyle bakarız. Eskimizi unutmayız. Yani yeniyi görüp de eskiyi unutanlardan değiliz. İnşallah unutmayacağız da. Ben çıkayım da.
Ama diğer dükkan, diğer dükkanda yağ var mıydı? Bir kaşar bir çikolatalı.
Yusuf. Tamam. Büyük bunlar. Aynen.
Abi, buradayım.